Yeni normalin İstanbul için tarihi öneme sahip açılışları gerçekleşti bugün. 70 gündür kapalıydı tarihi Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı. Bu sabah tarihi çarşıların açılışını İstanbul Valisi Ali Yerlikaya gerçekleştirdi. Esnaf yeniden kepenk açtı. Müşteri beklemeye başladı ama en çok da yurt dışından gelecek turistleri bekliyorlar. Kazançlarının büyük çoğunluğunu yabancı turistlerden sağlayan esnaf yurt dışı uçuşların başlayacağı tarihi bekliyor merakla.
Bugün sabah itibariyle tekraren hizmete açıyoruz.
مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
70 günlük bekleyiş sona erdi. Bu sabah dualarla açıldı tarihi çarşılar.
5,5 asrı aşkın zamandan beri bizlere hizmet eden kadim çarşımızı
Kapalı çarşı esnafı yeniden kepenk açmanın heyecanını yaşadı.
70 gün sonra işimize döndük. Çok mutluyuz.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya tarihi Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı'nın açılışını yaptı.
kontrollü sosyal hayat diye tanımladığımız yeni normal başlıyor.
Yeni normalin ilk gününe Kapalı Çarşı bu şekilde hazırlanmıştı. Her nokta didik didik temizlendi, dezenfekte edildi. Dün ve önceki gün Kapalı Çarşı'da genel bir temizlik yapılmıştı. Her nokta dezenfekte edildi. Bugün de dükkan sahipleri dükkanlarının içini temizliyorlar. İşte görüyorsunuz, hem burada paspas yapıyorlar hem de tezgahların camlarını silerek yeni döneme hazırlanıyorlar. 70 gündür açılmayan tezgahlar açıldı. Ürünler bir kez daha silindi, temizlendi. Kapalı Çarşı'da son hazırlıklar yapılıyor. İşte görüyorsunuz, tezgahlara, raflara ürünler yerleştiriliyor. Tabii ki onda da hijyen kurallarına uyuluyor. Hepsi teker teker dezenfekte edildikten sonra siliniyor ve o şekilde raflara yerleştiriliyor.
Şu anda yerleştiriyoruz, temizlik yaptık.
70 gün sonra işimize döndük. Çok mutluyuz. Genellikle %70, %80 yabancılarla iş yapıyoruz ama yerli müşterilerimiz de var.
Çarşı açıldı açılmasına ama yeni normalde çarşının da kuralları olacak. Kapalı çarşıya maskesiz girilmeyecek ve içeride 3 saatten fazla kalınmayacak. 2,5 aydır bekliyorlardı ve bugün kapalı çarşıda esnaf kepenk açtı. Ancak yeni normalleşmede her noktada olduğu gibi burada da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Gidip geleceğiz ancak komşular birbirimizi seyredeceğiz. Turist gelmese çarşıyı sıfır.
Esnafın beklentisi yabancı turist. Onun için de yurt dışı uçuşlarının başlayacağı tarihi dört gözle bekliyorlar.
Biz turiste hitap ediyoruz. Bizim yerli turiste çok fazla işimiz yok. Direkt dışlı.
Turist yok, oturacağız burada. Başka yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Evden kurtulduk işte, kapalı yerden. Hayırlısı hayırlısı.
Kapalı çarşı esnafı dükkanlarını temizlemeye devam ediyor. Ürünleri raflara, tezgahlara yerleştirdi. Şimdi ise umutla yabancı turistlerin Türkiye'ye geleceği tarihi bekliyorlar.
Bu sene zaten öyle çok iyi bir şey beklemiyoruz yani. Çorba parası çıksın.
Ve